Selamun Aleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir model çalışması yaptım. İnşallah bununla da hırka yapmak istiyorum. Yapımını da sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle tam sıcaklarda, bahar aylarında çok rahatlıkla kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Çok da hızlı ilerliyor. Biraz karışık görünüyor ama yapım tekniği çok basit. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Zincir üzerine kurduğumuz bir model. Uzun uzun trabzanlar yapıyoruz. İpimi göstermek istiyorum hemen. yüzde yüz koton ipliklerden kullandım. Dilediğiniz iple çalışabilirsiniz. üç nokta elli milimetrede tığ kullandım. Yine ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi zincirlerimizi çekeceğiz. Daha sonrasında e, modelimizi kurmaya başlayacağız. Öncelikle beden ölçüsünü ayarlamak için siz de benimki gibi birazdan yapacağım gibi küçük bir model üzerinden çalışın. Daha sonra beden ölçünüzü ayarlamakta çok rahat edersiniz. Şimdi hemen modelimizi anlatmaya geçelim. Modelimize geçmeden önce de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yine emeklerimin karşılığını alabilmem için videomun altına yorum ve beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Zincirlerimizi de çekiyoruz. Çok aşırı sıkı bir zincir olmayacak. Şöyle rahat rahat normal tekli zincirlerimizi yapıyoruz. Saymadan yapıyorum. Dediğim gibi küçük bir parça üzerinden yapacağım. Başlangıçta da saymadım. E, hırkamın parçasını yaparken de modeli kurdukça ölçerek yaptım. Daha sağlıklı oluyor. Şimdi bu kadar bir zincir benim için yeterli olacaktır. Son zincirimden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başını dört kere doluyorum. iki, üç, dört. Tuttuğum zincirin içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yaptım. İlmeklerimi tığımda tutuyorum. Tekrar tığımın başını iki kere doladım. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane trabzanı iki ilmeği alarak birleştirdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak trabzanlarımı bitirdim, ilmeklerimi. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım.
İki trabzanları birleştirdiğim şu iki kanattan ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir aldım. İki ilmeğimi bekletiyorum. Tığımın başını dört kere doladım. Aynı yere son trabzanı yaptığım zincirin aynı zincirine ikisini bir, ikisini bir aldım, bekletiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir aldım. İkili trabzan yaptım ikinci kez. İkisini birleştirdim. İkisini bir, ikisini bir, üçünü bir alarak kapattım. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Birleştirme yerindeki iki kanattan ilmeğimi alıyorum ve ikisini bir, ikisini bir alıyorum. İkisini bırakıyorum. Tığımın başını dört kere doladım. Son yapmış olduğum trabzanın aynı zincirine ikisini bir, ikisini bir aldım, bekletiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincire ikisini bir, ikisini bir aldım. İki trabzanı birleştirdim. Kalan trabzanlarımı iki iki alarak sonuncuyu da üç olarak kapattım. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Birleştirme yerinden iki kanattan alarak topladım. Şimdi şöyle bir bakalım. Büyük bir çarpı işareti şeklinde modelimiz devam ediyor. Modelimizde çarpılarımızın önce alt bölümünü yapıyoruz. Daha sonra üst bölümünü. Üst bölümünde buradaki gibi kapatmayarak yeni çarpı için trabzanımızı oluşturmaya başlıyoruz. Tekniğimiz bu. Hemen bir tane daha yapmak istiyorum. Tığımın başını dört kere doladım. Aynı zincirden başlayarak ikili trabzan yaptım. Tığımın başını iki kere doladım. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirden alarak ikili trabzan yaptım. İkisini birleştirdim. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Üçünü bir topladım. Bakın çarpımızın alt bölümü oluştu ve yukarıdaki parçanın da bir kanadı oluştu. üç zincir çekerek iki kere de doladım. Birleştirme yerinden alarak üst bölümünü de tamamladım. Şimdi artık modelimizin üst sırasına geçiş yapalım. O yüzden son çarpımı burada kapatıyorum. Sıra sonunda kapatacağız. bir, iki, üç, dört kere doladım tığımı. Hemen yanında gelen zincirin üzerine iki, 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 iki ve iki alarak bir fazladan trabzan yapıyorum. Başlangıçta da zincirimiz vardı. Yine bitişte de tek bir trabzanımız olacak. altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Örgümüzü çevirdik. Tığımı dört kere doladım. Trabzanın üzerinden. İlk sırayı yaptıktan sonra zaten yerlerimiz belli oluyor. Çok rahat bir şekilde ilerliyor. Hemen onu söylemek istedim. İkisini bir, ikisini bir aldım ve bekletiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Yine birleştirme yerinden. Bakın trabzanların hep üzerine. İkisini bir, ikisini bir aldım. Şimdi toplamaya başlıyoruz. Birleştirdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak kapattım. üç zincir, iki kere doladım. Birleştirme yerinden ikili trabzan yaparak ilmeklerimi bıraktım. Yeni çarpımızı oluşturmak için dört kere tığımın başını doluyorum. Yine aynı trabzanın üzerine ikisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Hemen gelen trabzanın üzerinden de alarak ikili trabzan yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, sonunda da üçünü bir toplayarak kapatıyorum. üç zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Birleştirme yerinden ikisini bir, ikisini bir alarak bekletiyorum. Tığımın başını dört kere doladım. Hemen aynı yerden başlayarak ikili trabzan yaptım. Yanındaki trabzanın üzerine de ikili trabzan yapıyorum. Birleştirerek yukarı doğru çıkıyorum. üç zincir, tığımın başını iki kere doladım. Birleştirme yerinden ikili trabzan yaptım, bekletiyorum. Tekrar tığımın başını dört kere doladım. İkili trabzan yaptım. Yanındaki trabzanın üzerine de ikili trabzan yapıyorum. Şimdi toplayarak gidiyoruz. üç zincir, birleştirme yerinden trabzanımı yapıyorum. Bitiş olduğu için burada kapatıyorum ve tığımın başını dört kere doladım. Zincirin altıncısının üzerine, son zincirin üzerine yine iki iki toplayarak bitişi yaptım. Tekrar altı zincir, dört, beş, altı, örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başını dört kere doluyoruz ve trabzanın üzerinden başlayarak yine çarpılarımızı yapmaya başlıyoruz.
Dediğim gibi çok hızlı ilerliyor ve çok zevkli bir örmesi var modelimizin. Böyle küçük bir parça üzerinden çalışıp daha sonra büyük parçaya geçerseniz hem eliniz alışmış hem de beden ölçünüzü rahatlıkla oluşturmuş olursunuz. Bu şekilde evet, modelimiz artık kendine tekrar ediyor. Şöyle hemen bir göstermek istiyorum. Burada kapattım. Evet, bu şekilde dediğim gibi tam yazlık e, örgülerden bir tanesi. Şimdi diğer e, hırkamızdan hemen devam edelim. Evet, şimdi bu bizim hırkamızın arka bölümünün zincirimiz olan yer ensemiz. Ensemizden koltuk altına kadar ördüm ve ipimi koparttım. Kaç tane e, örnek olması için söylüyorum. Kaç tane yıldız çalıştım. Bu arada benim bedenim geniş olacak. Yani büyük beden olacak Allah nasip ederse. otuz tane zeminde yıldız kurdum. Bakın zincirim de arttı. Bunu daha sonra hem istersek değerlendiririz, istersek kesip alırız. Yeter ki eksik kalmasın, fazla fazla olsun. Şimdi şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra çalıştım. Ense bölümünden koltuk altına kadar ipimi dediğim gibi koparttım. Şimdi aynı örgü üzerinden önlerimizi de devam ettireceğiz. Tekrar zincir çekip de omuzlardan dikişle hiç uğraşmayacağız. Şu anda örgümüzün düz yüzündeyiz. Hemen şöyle çeviriyorum. Önce sağ önümüzü öreceğiz. Daha sonra sol önümüzü öreceğiz. Sol önümüzü bitirdiğimizde ipimizi kopartmayıp koltuk altından birleştireceğiz. Hepsini ayrıntılı olarak göstereceğim. Şimdi dediğim gibi önce sağ tarafı yapıp aynı sıra sayısınca altı sıra örüp, santim olarak söyleyeyim, belki ipinizin kalınlığından fark edebilir. yirmi üç santim başlangıçtan bitişe kadar yirmi üç santim çalıştım. Ters yüzünde yaptım ve bıraktım. Mutlaka e, bitişi tersten yapıp bırakın. O zaman da ne olur? dört sıra ya da benimki gibi altı sıra çalışmanız gerekiyor. Çünkü tekrar düz yüzünden birleştirme yapacağız. Şimdi buradan başlayarak hemen modelimizi tekrar kuracağız.
Evet, otuz tane yıldızım var, çarpım var. Ee, on iki tane sağ önüm, on iki tane sol önüm, sekiz tane de, affedersiniz altı tane de ense boşluğu için kalacak. on iki, on iki, yirmi dört. altı tane yıldız da şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu kadar iki, dört, altı. Evet, şu kadar bir ense boşluğumuz olacak. Sağ önümüz, sol önümüz ve ense boşluğumuz zaten oluşmuş olacak. Şimdi düz yüzündeyiz tekrar. Hemen ipimizi bağlayarak başlayacağız. Buradaki trabzanın üzerinden, aynı zincirin üzerinden ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tığımın başını dört kere doladım. Bakın aynı zincirlerin üzerine çalışacağız. Çok kolay oluyor bu yüzden. İkili trabzanımı yaptım. Yanındaki trabzanın üzerine ikili trabzanımı yapıyorum ve toplayarak devam ediyorum. üç zincirimi çektim. Çarpımı bitirdim. Tekrar tığımın başını dört kere doladım. Aynı yerden başlayarak ikili trabzan, hemen yanındaki trabzan üzerine ikili trabzan ve toplayarak devam ediyorum. üç zincirimi çektim. Çarpımı ikili trabzan olarak bitirdim. Şimdi dediğim gibi benim otuz tane çarpım vardı. on iki tanesini, bakın iki tanesini yaptım. on iki tanesini bu şekilde yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet, on iki tane modelimi yaptım. Tığımın başını dört kere doladım. Şu boşluğun içine bir fazladan trabzanımızı yine yapıyoruz. Şöyle hafif de kenara çekeyim, sıkışsın. Tekrar altı zincir çekerek üç, dört, beş, altı örgümüzü çevirdik. Artık bu on iki tane modelimizi git gel şeklinde yine altı sıra olarak çalışacağız. altıncı sırayı bitirdikten sonra da ipimi kopartacağım. Allah nasip ederse sol tarafı da yine sizinle birlikte başlayacağız. Daha sonra ayrıntılarıyla devam edeceğiz inşallah.
Evet, sağ önümü bitirdim. İpimi koparttım. Şimdi sol tarafına başlıyoruz hırkamızın. İşaretleyicimi taktım. Buradan hemen ipimi sabitleyerek bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tığımın başını dört kere doladım. Hemen gelen ilk trabzanın üzerinden ikili trabzan yaparak başlıyorum. üç zincirimi çektim. Evet, ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Son tek trabzanımızı da yapmayı unutmuyoruz. Kenar kısmında yine altı sıra çalışacağım. yedinci sırada yedinci sırayı yaparken kol altından birleştirerek gövdemizi artık bütün halinde örmeye devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Yaka boşluğumuzda dediğim gibi oluşmuş oldu. Şimdi sol önümüzü de bitirelim. Birleştirmeye geçelim. Evet, sol tarafını da bitirdim. Şöyle bir göstermek istedim nasıl durduğunu. U şeklinde büyükçe bir parçamız oluştu. Şimdi hemen birleştirmemizle devam edeceğiz. Evet, sol tarafta sol önümüzde yedinci sıramızı düz yüzünden yaptım. Şu anda koltuk altındayım. Son modelimi kapatmadım. Tığımın başını, buradaki son trabzanı yapmıyorum. Son tığımın başını dört kere doladım ve arka bölüme geçiş yapacağız hemen. Yine birinci trabzan değil, ikinci trabzandan, yani modelimizin olduğu trabzandan başlayarak modelimizi kuruyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üçünü bir alarak kapattım. Tekrar üç zincirle birlikte tamamladım. Şöyle dörtlü trabzanımızda geçişimiz bu şekilde. Şimdi biz e, yeteri kadar kol mesafesini bırakmıştık. Bakın bu şekilde çok aşırı geniş oluyor. Şimdi ne yapacağız? Burada küçük bir ipimiz var.
Bir alt sıradan bu ipi sabitleyeceğiz. Çünkü bu kol genişliği bizim için yeterli. Eğer burayı da boş bırakırsak çok geniş olur. Hiç gerek yok. Bunu buradan sabitledikten sonra kol evimizi, kolumuzu oluşturacağız. Onu söyleyeyim. Sonra eğer e, unutursam kollarımız çok aşırı geniş olmasın. Dediğim gibi bunu buradan sabitleyeceğiz. Şu arayı, boşluğu kapatacağız. Şimdi sırt bölümünü de bu şekilde öreceğiz. Diğer kolumuzu da aynı şekilde kapatacağız. Evet, ikinci koltuk altında birleştireceğiz. Yine tığımızı dört kere doladık. Birinci trabzanı atlıyoruz. Modelimizin olduğu ikinci trabzandan başlayarak yine modelimizi kuruyoruz. Diğer koltuk altında olduğu gibi şöyle hemen kapatayım. Diğer koltuk altında olduğu gibi buradaki iple de şuradan birleştireceğiz. Şu şekilde sabitleyip ipimizi, buranın önemli olan şuranın ayarladığımız ölçüde kalması. Yoksa çok aşırı dediğim gibi geniş bir kolumuz olur. Modelin geçişi bu şekilde oluyor. Evet, şimdi şöyle bir katlayalım bakalım. Artık kollarımızı da ayırdık. Kollarımızı birleştirdik daha doğrusu. Gövdemizi önlerimizde birleştirdik. Bundan sonra yine git gel şeklinde gövdemizi istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar etek ucuna doğru örmeye devam edeceğiz. Daha sonra Allah nasip ederse ön çalışmalarını, kol çalışmalarını yapmak için geleceğim. Şimdi gövde bölümünü örüp geliyorum. Evet, hırkam istediğim uzunluğa geldi. Düz yüzündeyken trabzanlarımı yapmaya başladım. Etek ucundan başladım. İki ön, ense, etek ucu, hepsini bu şekilde ikili trabzanlarla döndüm. Şimdi başladığım yere tekrar geldim. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Biraz göz kararı e, yaptım doldurma işlemini. Çok aşırı fazla trabzan yapıp dalgalanma yaptırmayalım. Çünkü zincirli bölümlerimiz uzun. Şöyle rahat bir şekilde trabzanlarımızı yapalım. Köşelerimize de, etek ucundaki iki köşemize de, diğer köşeme de yaptım. Aynı zincir üzerine, yani tam köşeye dört tane trabzan yaptım. Köşem rahatça Dönsün diye ipim dolaşmış. Evet, dört tane trabzanımı yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum trabzanın üzerine kaydırmayla kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Hemen ilk gelen trabzanın ön bölümünden alarak trabzanımı yaptım. Gelen trabzanın arka bölümünden, yine yanındaki trabzanın ön bölümünden, gelen trabzanın arka bölümünden, bir önden bir arkadan olarak lastik yapacağım. Zeminle birlikte dilerseniz iki, dilerseniz üç sıra olarak çalışabilirsiniz. Şöyle, eğer üçüncü sırayı da yapmak isterseniz sıra sonuna, yani yine başladığımız yere dönüp geldiğimizde ilk trabzanın üzerine kaydırmayla kapatıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve ön trabzanları önden, arka trabzanları arkadan alarak üçüncü sıramızda tamamlıyoruz. Ben şimdi lastik bölümünü de tamamlayayım. Allah nasip ederse kollarının yapımına geçelim. Evet, sıra geldi kol yapımına. Şöyle tam koltuk altından ipimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın başını dört kere doluyorum. Gelen boşluğun içinden ikili trabzan yaptım. Aradaki birleştirme yerinin üzerine bir ikili trabzan daha yapıp tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere ikili trabzanımı yaptım. Boşluğun içine bir tane daha ve tamamladım. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Her bir köşeye bir tane yapmıştım ama e, çok aşırı açık duruyor ve kolda kasma yaptı. O yüzden bu şekilde hemen yanına bir tane, birleştirme yerine bir tane. Şöyle göstereyim. Yerleşim şeklini bu şekilde yapacağız. Sıra sonuna kadar yapıyoruz. Kol çevresini dönüp tekrar zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Gövdedeki gibi git gel şeklinde yapıyoruz. Ben diğer kolumu yaptım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. dört sıra çalıştım. Daha sonra uç kısmına yine iki sıra lastik yaptım. Dilediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim.
Şimdi kolumu da tamamlayayım. Daha sonra kaç beden oldu, kaç yumak kullandık hepsini konuşmak için geliyorum. Evet, hırkamı bitirdim. Çok güzel oldu. Şöyle bir yakından da göstermek istiyorum. Çok tatlı bir duruşu var. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. kırk iki bedenden kırk altı kırk sekiz bedene kadar çok rahatlıkla olabilecek bir bedene sahip oldu. Şöyle kollarını da göstermek istiyorum. Kolları böyle kısa duruyor ama dirsek altı oldu. Yine fakir kol çalıştım. Arkadan da bir göstermek istiyorum. Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde. dört buçuk yumak kullandım. Yumaklarımın metrajları iki yüz elli metre. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.